Merhaba güzel insanlar. Güzel insanlar, bugünlerde biliyorsunuz en çok konuşulan konu korona virüsü. Ondan da ona da önlemimizi nasıl alacağız? Dışarı çıkmayacağız. Bütün sağlıklı besinlerimizi e, büromuzda, ofisimizde, evimizde bulunduracağız. Mesela şunlardan şöyle, oh, on numara. Mesela süper. Portakalımız var. Gördüğünüz gibi bunlar, efendime söyleyeyim, neydi bunlar? Protein e, e, regillerimiz var. Muz hakeza. Kahvemiz var. Suyumuz var. E, desinfekte e, Mittel, desinfekte suyu var. Bir de gördüğünüz gibi burada e, maskelerimiz var. Bir de ayrıyeten eldivenimiz var. Tabi her şey biliyorsunuz. Tabi benim eller biraz büyük olduğu için, kocaman olduğu için <laughs> biraz demonstriyen yapması biraz zor oluyor ama biz e, Trabzonluyuz. Bizim ümidimizin bittiği yerde inadımız başlar. Arkadaşlar e, böyle olacak. Evet, dediğim gibi neyimiz var? Dezenfeksiyon mitilimiz var şey için. E, koronadan korunmak için. Maskemiz var. Suyumuz var. Kahvemiz var. E, şeylerimiz var. Vitaminlerimiz var. Bunlar olduktan sonra Allah'ın izniyle bize ne vir, e, virüs e, dokunur ne korona. Hepinizi muhabbetle kucaklıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.